Alo. Amasya yol altında, tünelin altında. Bir kişi var abi, bir kişi çıkamıyor. Biz çıktık da bir kişi yaralı arkadaşımız çıkamıyor, sıkışık var.
Abicim kendinde misin? Sesin geliyor mu? Abi. Duyuyorsun değil mi? Tamam tamam geldi, hemen geldi ambulans. AFAD geldi, ambulans geldi. Az daha sabret abi.
Hangi arabaya? Hangi arabaya?